Bu süreç bize ne kadar oy getirir, ne kadar oy götürür? Parti olarak bunları hiç hesap etmedik. Ne anketini yaptırdık, ne araştırmasını yaptırdık. Biz tümüyle buna kilitlendik. Özgürlük olacak, silahlar susacak, barış olacak. Yani özgürlük, adalet, barış aynı anda ülkemizde hakim olacak bu süreç sonunda. Şimdi muhataplarımız böyle yaklaşmadılar. Her adımı anketle ölçtüler. Ne kadar oy getiriyor, ne kadar oy götürüyor. Çünkü onlar için iktidar bu dediğim gelişmelerden bin kat kıymetlidir. İktidarı kaybedersek diyorlar, gittik bittik diyorlar. Ne yaparsak yapalım iktidarda kalmamız lazım, hükümette kalmamız lazım. Zannedersiniz ki haşa Allah bu ülkede iktidarı onlara tapulamış, onlar için yaratılmış bu ülke. Bu koltuklar onlar için var. Onlar olmayınca ülke felakete gider. Ya Cumhuriyet kurulduğundan beri siz kaçıncı hükümetsiniz ya? Siz de gideceksiniz, başkaları gelecek.
Evet.
Yani nedir bu koltuk sevdası? Ya bir elinizi taşın altına koyacağız dediniz. Efendim baldıran zehri içeceğiz dediniz. Her türlü riski göze almışız dediniz ama bir puan oy kaybettiğinizde bile sürekli çözüm sürecinden çark ettiniz.